Merhaba. 39. Soru-cevap yayınımızda inanmayan biri olarak hakkımı nasıl alacağım şeklinde bir suale cevap vermeye çalışmış idik. Şimdi tabii o konu çok derin ve çok esaslı bir konu. Haddi zatında böyle bir soru soruluyor olması dahi derinlerde bir inancın ifadesi. İnanmıyorum ama sözde güya ama hakkımı arayacağım bir mekanizma yine bunu talep ediyorum. Böyle bir şey var mı? Demek ki her halükarda insan fıtratında bir inanç var. Allah inancı var, ahiret inancı var. Böyle bir alemin varlığına ihtiyaç duyuyor insan ruhu. Şimdi bu konuyla ilgili olarak değişik açılardan yaklaşmak mümkün. Esasen Allah bu dünyada inananlara da inanmayanlara da her türlü ikramda bulunuyor, her türlü nimeti veriyor. Herhangi bir ayrım yapmıyor. Bu dünyada bunu yapan sonsuz rahmetiyle inanmayanlara da her türlü nimeti veren, her türlü nimetinden istifade ettiren bir rahmet sahibinin öbür tarafta yine herkesin hakkını vermesi o ilahi adaletin bir tecellisi, bir gereği, zorunlu bir sonucu. Böyle bakılmalı olaya. Ve bu konuda Üstad Bediüzzaman'ın çok enteresan yaklaşımları olduğunu görüyoruz. Onlardan birini bir Kastamonu mektubundaki şu bölümlerde, şu satırlarda okuyoruz. Diyor ki, bir zaman eski Harb-ı Umumi'de, yani Birinci Dünya Savaşı'nda düşmanların ehli İslam'a ve bilhassa çoluk çocuklara ettikleri katil ve zulümlerinden pek çok müteellim oluyordum. Müslümanlara yapılan, bilhassa Müslümanların masum çoluk çocuklarına yapılan katliamlardan, zulümlerden çok acı duyuyordum. Çok müteellim oluyordum.
Fıtratımda şefkat ve rikkat ziyade olduğundan, yaratılışımda şefkat ve rikkat, acıma, merhamet hisleri çok fazla olduğundan tahammülüm haricinde azap çekerdim böyle haller karşısında. Bilhassa çoluk çocuğun maruz kaldığı katliamlar, zulümler, eziyetler, savaş ortamında bunlar benim fıtratımdaki şefkat ve rikkat duygularını çok çok rencide ediyordu. Ve azap çekiyordu. Birden kalbime geldi ki o maktul masumlar şehit olup veli olurlar. O savaş esnasındaki katliamlarda öldürülen masumlar, çoluk çocuk, şehit oluyor ve veli makamına çıkıyor. Fani hayatları baki bir hayata tebdil ediliyor. Bu dünyada kalsaydı, yaşasaydı 60, 70, 80, hadi bilemedin 100 yaşına kadar yaşayacaktı. Ama o maruz kaldığı katliam neticesinde vefat etmek suretiyle şehit mertebesine erişiyor ve fani hayatı baki bir hayata değiştiriliyor. Bu hiçbir şeyle ölçülemeyecek bir manevi kazançtır. Ve zayi olan malları sadaka hükmünde olup baki bir mal ile mübadele olur. Eğer malları, mülkleri gasp edildiyse, ellerinden çıktıysa o zaman onlar da sadaka hükmüne geçer ve baki bir malla değiş tokuş yapılmış olur. Üstad bunu birçok yerde söylüyor bu bahsin işlendiği yerlerde. Vefat edenler şehit makamına erişiyor ve kaybettikleri ellerinden çıkan mallar da sadaka hükmüne geçiyor. Bu dünya hayatı öyle veya böyle bitecek, tamamlanacak. Yani sonsuza kadar yaşayacak, yaşayan kimse yok. Olmamış ve olmayacak. Ve bu hayatı ne şekilde yaşayacağımız, nasıl sonlandıracağımızı da bilmiyoruz. Ama böyle hallerde masum insanların zalimce katledilerek şehit mertebesine erişmeleri ve ellerinden çıkan malların da ebedi cennette sonsuz bir şekilde telafi edilecek olması, yani bu muazzam bir teselli. Ve devamında şöyle çok çok enteresan, dikkat çekici ifadelerle devam ediyor cümle, konu. Hatta o mazlumlar kafir de olsa, inanmasa da ama zulme uğramış, Ahirette kendilerine göre o dünyevi afattan çektikleri belalara mukabil, o dünyada başlarına gelen afetlerden çektikleri belalara mukabil, yani inanmasa da, kafir de olsa, rahmet ilahiyenin hazinesinden öyle mükafatları var ki, eğer perde-i gayb açılsa, o mazlumlar haklarında büyük bir tezahür rahmet görünüp, Ya Rabbi şükür, elhamdülillah diyeceklerini bildim. O dünyada maruz kaldıkları afetler, zulümler, katliamlar, gasplar ve bunlardan çektikleri ızdıraplar, sıkıntılar, acılar, bunların mukabilinde Cenab-ı Hakk'ın rahmeti hazinesinden öyle mükafatları var ki inanmasa bile, eğer perde-i gayb açılsa, gayb perdesi açılsa, o mazlumlar haklarında büyük bir tezahür-ü rahmet görünüp, Ya Rabbi şükür elhamdülillah diyeceklerini bildim. Burada çok enteresan, inanmıyor. Yani inanmasa bile bu maruz kaldığı zulmün şiddetine göre, ağırlığına göre ve meydana getirdiği ızdıraplara, sıkıntılara göre onunla mütenasip bir şekilde rahmet-i ilahi hazinesinden mükafatını, karşılığını alacak. Şimdi bunu bu şekilde bakabilirsek eğer ve bu mesajı inanmadıklarını söyleyen insanlara da ve mevzunun başında aktardığımız sual zihinlerinde var olan ve bunu seslendiren insanlara ulaştırdığımızda çok enteresan şekilde karşılanacağı muhakkaktır. Yani inanmayan bir insan bile eğer maruz kaldığı zulümlerden dolayı öbür tarafta rahmet hazinesinden karşılaşacağı mükafatları bilse, görebilse, onlardan haberdar olabilse, daha bu dünyadayken de bu inanmama tercihini değiştirme ihtiyacı hissedecektir. İşte Bediüzzaman'ın bu mevzuları izah ediş tarzı işte çok enteresan, inanmayanları da inanmaya yönlendiren, inanmaya teşvik eden, imanın güzelliğini her noktadan, her açıdan ona hissettiren bir üslup ve yaklaşım. Ya Rabbi şükür elhamdülillah diyeceklerini bildim.
Orada zaten inanmama diye bir şey söz konusu değil öbür tarafta. Bütün dinin hakikatleri çok açık bir şekilde kendini gösterecek. Zaten Fatiha suresinde Malik Yevmiddin derken İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Şimdi sadece Allah'tan yardım isteriz. Sadece Allah'a ibadet ederiz. Ve din gününün sahibi odur. Malik Yevmiddin. Din günü dediği işte dinin hakikatlerinin bu dünyada perdeli olan, imtihan sırrının gereği olarak perdeli olan hakikatlerinin çok açık bir şekilde ortaya çıkacağı gün. Allah'ın varlığının rü'yetullah'la, Allah'ı bizzat görerek müşahede edileceği gün, ahiret aleminin görüleceği gün, meleklerin görüleceği gün ve diğer dinin hakikatlerinin, iman hakikatlerinin görüleceği gün. Dolayısıyla orada inanmama diye bir şey söz konusu değil. Önemli olan işte bu dünyadayken inanabilmek ve o imanın gereğini yaşayabilmek, hayatımıza yansıtabilmek. Onun için inanmayanlara diyor ki Üstad, eğer hele hele zulme maruz kalmışsanız, işte katledildiyseniz, efendim her şeyinize el konulduysa, gasp edildiyse, o zaman bunun karşılığında öyle rahmet hazinesinden öyle mükafatlarla karşılaşacaksınız ki, Ya Rabbi şükür elhamdülillah diyeceksiniz. O zaman imanın ve o imanla inandığımız Allah'ın adaletinin büyüklüğünü, sonsuzluğunu ve şaşmaz olduğunu o alemde göreceğiz. O zaman buradayken bunu kabul etmek, buna iman etmek, buna teslim olmak işte önemli olan bu. Ya Rabbi şükür elhamdülillah diyeceklerini bildim ve kat'i bir surette kanaat getirdim ve ifrat-ı şefkatten gelen şiddetli teessür ve elemden kurtuldum. Fıtratımızda şefkat duygusu var ki Üstad'da çok çok daha ileri boyutta bu. Bunun ifrat boyutuna vardığı noktadaki elemlerden, ızdıraplardan bu bakış açısıyla kurtuldum. Çünkü bu fani hayatta çekilen zahmetler, kaybedilen canlar, kaybedilen mallar, ebedi alemde rahmet hazinesinden, sonsuz rahmet hazinesinden sonsuz bir şekilde telafi edilecek.
O zaman o sonsuz rahmet sahibinin sonsuz rahmetine ve hikmetine itimat etmek, ondan daha ileri bir şefkat gösterme gibi bir yanlışa düşmemek. Rahmet ilahiyeyi itham edemeyiz. Hikmetini de itham edemeyiz. Ona teslim olmak, onun takdirine boyun eğmek ve üstadın bu izah ettiği tarzda meseleye yaklaşabilmek. Bizi ferahlatacak olan budur. Dolayısıyla inanmayanlar da maruz kaldıkları zulümlerin karşılığı olarak o rahmet hazinesinden öbür tarafta, burada inanmıyoruz dedikleri öbür tarafta karşılığını çok çok fazlasıyla alacaklar diyerek bu haftaki yayınımızı da tamamlayalım. Üstadın yine Kastamonu mektuplarından birinde daha geniş bu mevzuları anlattığını görüyoruz. Onu da inşallah bir başka yayında paylaşalım, konu edelim. Bu yayınlarımızla ilgili olarak sorularınızı, katkılarınızı, görüşlerinizi alttaki yorumlar bölümüne yazabileceğiniz gibi sosyal medya hesaplarımıza da mesaj olarak gönderebilirsiniz. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.